Bütün vicdanları acıtan bir konu üzerine Keşan Emek ve Demokrasi Platformu olarak aldığımız karar doğrultusunda açıklamasını okuyacak. Fakat ondan önce Keşan Meslek Yüksekokulu öğrencilerinden
Hizmetleri, Özel Avcılar Hospital Hastanesi, Özel Avrupa Şafak Hastanesi, Özel Bağcılar Medilife Hastanesi.
Adalet istiyoruz. Hesap vermeyenlerden hesap sorulmasını istiyoruz. Sağlığın ve eğitimin bir hak olarak teslim edilmesini, rant kapılarının kapanmasını istiyoruz. Bu düzen değişmelidir. Kamu sağlığı ve eğitimi bir avuç insanın çıkarlarına kurban edilemez. Yeni doğanların canına kastedenler, sağlık sistemini ticarethaneye çevirenler yargılanmalıdır. Bu karanlık tabloyu değiştirmek zorundayız. Çünkü biz insan hayatının ve eğitimin maddi hesaplarla ölçülemeyecek kadar kıymetli olduğunu biliyoruz. Çünkü sağlık ve eğitim bir lüks değil, herkes için temel bir haktır.
Kent Sağlık Hizmetleri Şirketi, Y M Z Sağlık Hizmetleri, Özel K E P İstanbul Hastanesi ruhsatı şu anda iptal edildi. Bu ülkede günde sekiz bin T L kazanmak için yeni doğan bebeklerimiz öldürüldü.